Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakınız bu soru 2017 YGS sınavında çıkmış bir soru. Hocam diyeceksiniz bu soru çok mu zor? Neden özel olarak bu soruyu çözüyorsunuz? Arkadaşlar uzun zamandan beri anlatmak istediğim bir konu vardı. Molekül nedir? Bu soru üzerinde bu konuya biraz değinmek istiyorum. Burada 4 tane madde verilmiş. Diyor ki oda şartlarında moleküler yapıda değildir. Bakınız molekül deyince aklınıza sadece bileşiği oluşturan küçük birimler gelmesin. Tamam, bileşiği oluşturan küçük birimler olarak tanımlanabilir ama arkadaşlar molekülü biz ikiye ayırıyoruz. Bir element molekülü, bir de arkadaşlar bildiğiniz bileşik molekülü. Yani elementlerin de molekülleri vardır. Peki molekül nasıl oluşur? Ondan biraz bahsedelim. Molekül dediğimiz yapı arkadaşlar aynı ametallerin ya da farklı ametallerin bir araya gelerek elektron ortaklaşması, bakınız bunun adının altını çiziyorum. Elektron ortaklaşması sonucunda oluşturdukları kovalent bağlı yapılardır. Eğer aynı ametal ise burada element molekülü oluşur. Bakınız örnek verelim. Hidrojen molekülünü düşünelim. Bakınız hidrojen molekülünde iki tane hidrojen atomunun yan yana gelmesiyle elektron ortaklaşması sonucunda oluşturduğu apolar kovalent bağa sahip bir molekül olarak görüyoruz. İki tane hidrojen atomu olduğu için bu aynı zamanda diatomik bir moleküldür. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Örneğin oksijen molekülü de aynı şekilde diatomik bir molekül. Azot molekülünde de buradaki örneği arkadaşlar görebiliyoruz. Bunlar elementin molekülleridir. Tabi elementin molekülleri olduğu gibi farklı metal element atomlarının yine aynı şekilde elektron ortaklaşması sonucunda oluşturdukları polar kovalent bağa sahip olan molekülleri bileşik molekülleri olarak tanımlarız. Örneğin H2O, bakınız hidrojen ve oksijen farklı metaller. Burada da arkadaşlar polar kovalent bağlar yer alır oksijen hidrojen atomları arasında. Bu da bileşiğin molekülü olarak tanımlanır. Başka bir örnek vermek gerekirse karbonmonoksit gazı, bunu çoğaltabiliriz, amonyak gazı. Bunlar farklı metallerin meydana getirmiş oldukları bileşik molekülleridir. Şimdi bu örnekleri verdik. Sorumuza dönelim. Su bir molekül müdür oda şartlarında? Sudaki arkadaşlar element atomları oksijen ve hidrojen. İki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. Buradaki element atomları ametaldir. Yani elektron ortaklaşması ile oluşturulur. Oksijen hidrojen atomları arasında polar kovalent bağ mevcuttur. Yani bu bir arkadaşlar moleküldür. Su molekülü olarak söyleyebiliriz. Birincisi doğru. Evet, şimdi ikinci verilen örneğe bakıyorum. Yemek tuzu formülü sodyum klorür NaCl. Bu bileşikteki sodyum 1A grubunda yer alan alkali bir metaldir. Metaller biliyorsunuz elektronca zengin. Elektron vererekten katyona yani pozitif yüklü iyona dönüşür. Klor ise bir ametaldir.
Ametallerde elektronca fakir, elektron alarak negatif yüklü anyona dönüşür. Yani bu bileşikte iki tane zıt yüklü iyon var. Bu zıt yüklü iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucunda iyonik bağ oluşur. İyonik bağlı bileşikler sevgili arkadaşlar, buraya dikkat, molekül değildir. Bunların en küçük birimleri birim hücrelerden oluşurlar. Kristal katıdırlar. Bunu lütfen notunuza ekleyiniz. Ama kovalent bağlı bileşiklerde en küçük birimler moleküldür. Yani aynı ametallerin ya da farklı ametallerin bir araya gelerek oluşturdukları yapılar molekül olarak tanımlanır. Ama bakıldığı zaman metal ametal bileşikleri iyonik bağlı bileşikler oldukları için bunlar değerli gençler molekül değildir. Lütfen bunu da notunuza almayı unutmayınız. Yani buradaki ikinci verilen yemek tuzu örneği moleküler yapıda değildir. 3. Hidrojen gazı. Bakınız, hidrojen gazı bir element molekülüdür. Zaten burada da belirttim. Aynı ametallerin, yani iki tane aynı hidrojen atomunun oluşturmuş olduğu bir element molekülüdür. Son olarak da amonyak gazına bakalım. Amonyak gazı da arkadaşlar farklı ametallerin oluşturduğu bileşik molekülüdür. Azot hidrojen atomları arasında meydana gelir. Yani dördüncüsü de doğru. Yanlışı soruyor. Yani moleküler yapıda olmayanı soruyor. İkincisi demiştik. Cevabımız yalnız 2 A olacaktır.